Merhaba, bugün Fundamentals of Interview Set'ten Much Juice sorusunu anlatacağım. Bu soruda bizden en büyük kapasitedeki konteyneri istiyor. Buraya biz meyve suyunu dolduracağız. Bunun içinse seçerken elimizde belli bir uzunlukta çubuklar var gibi düşünün. Burada iki tane çubuğu seçtiğimiz an diğer ikisi düşünülmüyor ve o alana biz meyve suyu dolduruyoruz. Bu durumda en fazla ne kadar doldurabiliriz? Aşağıdaki uzunluk, yani iki tane çubuk arasındaki uzunluk ve en küçük olan çubuğun boyutunun çarpımı kadar doldurabiliriz. Yani atıyorum burada 2 ve 10'u seçmiş olsaydım aradaki uzunluk 2 ve en küçük uzunluk 2 olduğu için 4'lük bir alan olacaktı. Ama burada maksimumu istediğimiz için aradaki uzunluk 3 olan ve minimum uzunluğu 7 olan şu 10, 10 ve 7 çubuklarını seçiyorum ve 21 elde etmiş oluyorum. Burada da gördüğünüz gibi aynı şekilde. Şimdi bu soruyu çözmek için two pointer yöntemiyle yaklaşacağız. Bir baştan bir de sondan iki tane pointer'ımız olduğunu düşünelim. Ve biz burada hesaplarken ne yapmamız gerekir? Buradaki uzunluğu almamız gerekir. Yani right dersek birine, left dersek buradaki aradaki farkı alırız. Ve bu iki çubuk arasından minimumu seçip buradaki sayıyı bulmuş oluruz, uzunluğu. Şimdi düşünürsek ne oluyor? Buradaki uzunluk 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı buradaki kısa kalan hangisi oluyor 7 ve 2'den? 2 oluyor. 10 gelmiş oluyor. O anki bizim maksimum sayımız 10 oluyor. Daha sonra biz sayımızı büyütmek istediğimiz için left ve right'tan ilerlerken bir yandan uzaklığı düşürmüş oluyoruz ama sayımızı büyütmek istediğimiz için de hangisine gideceğimize karar vermek için bu iki çubuktan küçük olanından vazgeçip diğer tarafı ilerliyoruz. Yani burada 2'den vazgeçiyoruz. Bu biz sola gidince 9'u görmüş oluyoruz. Burada 9'u gördüğümüzde bununla bir hesaplama yapıyoruz. Aradaki fark 4 ve 7 ve 9'dan küçük olan 7 olduğu için 28 oluyor. Bunu yine bitene kadar bu şekilde right ve left arasındaki fark kapanana kadar devam ettiriyoruz. Çünkü arada mesela şey de olabilirdi. Atıyorum burada 8 uzunluğunda bir çubuk olurdu. 6 yerine, 4 yerine 10 uzunluğunda olurdu. Aradaki fark 2 olmasına rağmen daha büyük bir sayı elde edebilirdik. 8 değil de mesela pardon işte 30'a 40 olsaydı 30 çarpı 2'den 60 gibi bir sonuç elde ederdik mesela o durumda. Şimdi sorunun çözümünden ilerleyecek olursak biz elimizde ilk baştaki max area'mız 0. Hiçbir şeyimiz yok. Bir left'imiz var, bir right'ımız var.
Daha sonra biz bu left ve right arasındaki fark kapanana kadar bir while loop'ta tutuyoruz. Biz area'mızı hesaplarken ne yapmamız gerekiyor? Bu right ve left arasındaki farkı almamız gerekiyor. Ve bu iki çubuk, yani right'taki çubuk ve left'teki çubukların uzunluğunu alıp bunun minimumunu seçmemiz lazım. Ve buradan elde ettiğimiz sonuç şunu şurada işaretlediğim olan bizim o anki iki çubuğumuzu kullandığımız zamanki maksimum elde edebileceğimiz meyve suyu alanı olmuş oluyor. Bir yandan da max area ile karşılaştırıp max area'yı güncelliyoruz burada. Daha sonra az önce de dediğim gibi hangi taraf küçükse, yani left ve right'tan, o taraftan vazgeçip bir tane sağa veya sola ilerliyoruz. Ve aradaki fark kapanınca sonucumuza ulaşmış oluyoruz. Şimdi bunu çalıştıralım. Submit diyorum. Evet, doğru sonucu aldık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.